Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Panelsan Yönetim Kurulu Üyesi Coşkun Karadeniz'i ağırlayacağız demiştik. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi ikide yani geçtiğimiz sene e, halka arz sonrasında zaten oradaki taahhütler e, yarısından fazla bu gelirin aslında yatırımlar tarafına yönlendirileceğiydi. Ne oranda tuttuğu hedefler, öncelikle ben onu sormak isterim. Halka arza ilişkin biraz konuşalım.
Tabii ki. Geçen sene Şubat ayında halka arz sürecimizi tamamlamıştık Gözde Hanım. E, bu çerçevede yüzde elli yüzde elli beş seviyesinde halka arz gelirimizin yatırımlara dönüşmesiyle ilgili taahhüdümüzde bulunmuştuk. Bununla ilgili yatırımlarımıza başladık ve Ankara'da e, yatırım sürecimiz devam etmekte. E, mevcut halka arz gelirimizin yüzde elli elli beşi dememize rağmen e, çok daha fazla bir rakam, yaklaşık yüz yetmiş milyon T L seviyesinde bir rakam e, da halka arz e, yatırımımızı tamamlayacağız. Bunun yaklaşık beş milyon euroluk kısmı makine yatırımı, geri kalansa inşaat ve diğer yatırımlarımız çerçevesinde olacak. İlk olarak yurt içi yatırımımız için bunu söyleyebilirim.
Evet.
Bir de yurt dışı yatırımımız var bu çerçevede. Kazakistan'da bir yatırımımız var. Bunun da yaklaşık yatırım maliyeti yirmi beş milyon dolar seviyesinde. Bununla da ilgili şu anda süreçlerimiz devam ediyor. Ee, burada da Kazak ortağımız ve Kazak Varlık Fonu'yla beraber bir süreci devam ettiriyoruz ve son aşamada olduğumuzu belirtebilirim.
Evet, yüzde kırk dokuz Kazak Varlık Fonu ortaklık diye ben not almışım.
Evet.
iki bin yirmi dördün e, ilk çeyreğinde aslında fabrikanın tamamlanması bekleniyor diye daha önce zannediyorum bilgi vermişsiniz. Mevcut durum nedir? Biraz önce Kazakistan'ı ben sormak istiyorum. Çünkü orada ciddi anlamda bir kapasite artışına sebep olacak bu yatırım. Hem biraz hani o kapasite artışı tam olarak e, burada neler üretilecek ve bir de tabii özellikle ne zaman bunu bilanço üzerinde etkisini göreceğiz.
Böyle Gözde Hanım. Ee, Kazakistan'daki yatırımımızla ilgili sürecimiz şu anda Kazak Varlık Fonu ve Kazak Sanayi Fonu ile beraber imza aşamasına geldik. Bu bizim toplam, yani Türkiye'deki yatırımımızın birebir aynısı gibi düşünebilirsiniz. iki bin yirmi dört yılının yaklaşık ikinci çeyreğinde tamamlanmasını ve üçüncü çeyrek itibariyle üretimin başlamasını ve bunların finansallara yansımasını bekliyoruz. Dolayısıyla ama ana üretim olarak iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısı diyebiliriz.
Evet, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek civarında.
Evet. Kazakistan'la ilgili şöyle bir ek de yapmak isterim.
Evet. Hı hı.
Kazakistan'da bildiğiniz üzere panel sektöründe bir e, talep boşluğu var, e, arz boşluğu var, özür dilerim. Dolayısıyla ithal ürünler çok fazla. Burası bir stratejik yatırım ve dolayısıyla şirketimiz için de önemli bir yatırım kararı ve bu anlamda global çapta bir marka olmamız için bizim e, önemli stratejik kararlarımızdan bir tanesi olacaktır.
Ne kadarlık bir kapasite artışından bahsediyoruz ve sandviç panel zannediyorum sizin en fazla üretim e, kaleminiz. Yani burada belli başlı ürünleri not almışım ama en çok üretim sandviç panel diye ben biliyorum ama doğru mu ve ne kadarlık bir kapasite artışı bu?
Evet, yaklaşık yüzde sek-, toplam Türkiye'deki üretimimizin yüzde sekseni sandviç panel. Bu zaman zaman seksen ile seksen beş arasında değişebiliyor. E, Türkiye'deki yatırımımız mevcut Türkiye'deki kapasitemizi yüzde altmış oranında arttıracak.
Hı hı.
Yine aynı şekilde Kazakistan yatırımımız da Türkiye'deki mevcut şu anki kapasitemizi yüzde elli ile altmış arasında arttırmasını bekliyoruz.
Burada Türkiye'deki yatırım zannediyorum Ankara'da. Oradaki durum nedir?
Evet.
Yani makineler şu anda çalışıyor mu? Son duruma gelindi mi?
Gözde Hanım şöyle, inşaatla ilgili kapa-, inşaat alanının kapanması ile ilgili sürecimiz devam ediyor. Bu arada makinelerimizin siparişlerini verdik.
Hı hı.
İtalya'dan gelecek makinelerimiz. Bununla ilgili ekibimiz de şu anda İtalya'da. Dolayısıyla iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde makinelerin Türkiye'ye gelmesini ve onun da ikinci çeyreğinde üretime başlamasını bekliyoruz.
Hı hı.
Güncel itibariyle zaten yedi gün yirmi dört saat çalışıyor mevcut hatlarımız. E, tam kapasiteyle çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar en hızlı şekilde, e, hattın Türkiye'ye gelmesini ve üretime başlaması için mümkün olduğunca mücadele ediyoruz.
Bir ay önce bir sipariş sözleşmesi vardı. Burada sandviç panel beş milyon euroluk bir sözleşmeden bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi sizin genel olarak tabii sanayi ürünleri tarafında ağırlıklı olarak üretiminiz, sanayideki yavaşlama bu anlamda nasıl etkileyecek sizi? Bunu merak ediyorum. Yani bizde hani Nisan'daki veri tabii yavaşladı ama tabii yurt dışına da çok odaklı bir şirketsiniz. Ee, ama tabii gelirler bakımından yüzde on ikilik en son öyle açıklamıştınız. yüzde on ikilik kısmı ihracat diye. Bunu sormak istiyorum. Yeni sözleşmeler gündeme gelecek mi? Ee, burada artan kapasiteyle birlikte nasıl bir durum bekleniyor? Yani ihracatın oranı biraz daha artacak mı diye sorayım kabaca.
Gözde Hanım şöyle, e, ilk olarak ilk üç aylık gerçekleşmelerle ilgili kısa bir bilgi vermek isterim. İlk üç ay geçen sene aynı döneme göre yaklaşık yüzde yüz elli seviyesinde büyüme gerçekleştirdik hasılatta. FAVÖK'te de yaklaşık yüzde iki yüz yirmi seviyesinde büyüdük. Aynı şekilde ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek de bizim en önemli dönemlerimiz. Burada da büyümeye devam ediyoruz. Bunların aynı zamanda miktarsal büyümelerimiz yaklaşık bir yıl sonunda geçen yıla oranla yüzde altmış seviyesinde olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla, e, yurt içi tarafında ve yurt dışı tarafında yoğunuz. Lakin biliyorsunuz Şubat ayındaki yaşanan ülkemizdeki deprem felaketi sebebiyle ve bizim ana ürünlerimizi konteynerlarda da kullanıldığı için bu panellerin, dolayısıyla tüm, e, üretimimizi yurt içine kaydırdık bu dönemde. Dolayısıyla, e, bu bir milli bilinçle alakalı bir durumdu. Bu se-, bu sebeple bu yılki ihracat oranımız aslında yüzde on sekiz ile yirmi arasına çıkartmasını, çıkmasını bekliyorduk. Bunun için çok çalışmıştık. Bununla ilgili de siparişler de almay-, alıyorduk. Lakin, e, yurt içi üretimimiz, yani yurt içi satışımız bu sene ne yazık ki, e, ihracatımıza oranla çok daha fazla olacak. Bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Burada özellikle şirketin net döviz pozisyonundan biraz bahseder misiniz? Nasıl bir politikanız var genel olarak, ağırlıklı olarak borçlanma tarafında ve nakit akışını nasıl yönetiyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyebiliriz Gözde Hanım. Biz halka açılırken de net nakit taraftaydık.
Hı hı.
Ee, üçüncü ay sonu itibariyle dört yüz elli milyon T L seviyesinde net nakitimiz bulunmakta. Bunu e, çeşitli finansal enstrümanlarla beraber yönetiyoruz. E, döviz tarafında da gelirimizde ve giderimizde de döviz pozisyonumuz çok yüksek. Bu sebeple e, günlük ve haftalık e, pozisyonumuza bakarak türev işlemlerle beraber e, hedge etmeye çalışıyoruz kendimizi. Bu konuda tamamen kapalı e, bir devre çalışma, kapalı devre çalışıyoruz. E, herhangi bir şekilde çok da çok fazla bir pozisyon almak istemiyoruz. Aynı zamanda bizim stoklarımız da biliyorsunuz e, döviz endeksli. Dolayısıyla bunları da değerlendirdiğimizde kap-, e, kapalı bir sistemle çalıştığımızı söyleyebilirim.
Burada tabii mevcut halka arz geliriyle yatırımlar gerçekleşti ama yeni yatırımlar için bir iştah var mı merak ediyorum. Yani finansman tarafı çok sıkıntılı olduğu için soruyorum. Bir de son olarak E B R D'den bir danışmanlık alıp finansman sağlanmıştı. Dolayısıyla yeni e, finansman sağlanacak mı? Şirketin burada hani önümüzdeki dönemde nasıl bir e, yapılanma içine girmesi bekleniyor? Ne dersiniz?
iki bin yirmi dört yılı için yurt içi ve yurt dışı Kazakistan yatırımımızı tamamlayacağız.
Hı hı.
Avrupa Birliği ile ilgili de bir partnerlikle ilgili bir görüşmelerimiz devam ediyor. Dolayısıyla buna ek olarak da e, tabii ki finansal olarak şirketimiz öz kaynak itibariyle çok güçlü. E, net nakit tarafta güçlüyüz. Ama e, uygun maliyetli dış kaynak bulduğumuzda da bunları kullanabiliyoruz. Geçen yılda ilk defa E B R D ile beraber bir E B R D T S K B ortaklığıyla bir kredi kullandık. E, o, bu çerçevede onların Blue Ribbon programına dahil olduk. Ve e, şu anda da beraber e, yönettiğimiz bir e, şirketimizin gelişmesi için programımız daha var. Bunu da e, ilerleyen dönemde E B R D tarafıyla stratejik ortaklığımızı ve büyümemizin devam etmesini bekliyoruz.
Peki burada özellikle enerji tarafında kendi enerjinizi büyük oranda kendiniz üretiyordunuz. Mevcut durum nasıl? O tarafta da yatırımlar var mı?
Evet Gözde Hanım, mevcut tesisimizin üstünde biz yaklaşık üç buçuk dört yıl önce çatı panellerimizi kurmuştuk. Ee, ilk şöyle söyleyebilirim ve şu anda kurulmakta olan fabrikamızın da üstüne yaklaşık sıfır nokta beş megawatt daha kuracağız. Bununla beraber bir nokta yedi megawattlık bir çatı G E S'e sahip olacağız ve toplam enerji giderimizin iki bin yirmi dört yılında tamamını kendi kaynaklarımızla karşılayacağımızı söyleyebilirim.
Burada özellikle ısı yalıtım levhaları sizde üretim bandı anlamında biraz daha geri pozisyonda gözüküyor ama önümüzdeki dönemde yenilenebilir enerji kaynaklarının artış göstermesiyle birlikte var mı orada da bir kapasite artışım hedefi? Çünkü ciddi anlamda biliyorsunuz hani dünya buraya artık evriliyor. Nedir sizdeki mevcut durum?
E, Gözde Hanım, şöyle söyleyebilirim. Şu anda bu bölümümüzdeki kapasite kullanım oranı e, şu an yüzde altmışlar seviyesinde. Bu yıl ilk üç ay itibariyle de yaklaşık yüzde otuz seviyesinde burada miktarsal bir büyüme sağladık. iki bin yirmi dört yılı için ihtimal dahilinde olabilir ama iki bin yirmi beş yılı için e, düşündüğümüz bir yatırım planımız e, bu E P S kanalı tarafında da mevcuttur.
Hı hı. Burada özellikle tabii gelirlerin ağırlıklı olarak sanayi ürünleri olduğunu belirtmiştik ama önümüzdeki dönemde burayla ilgili mesela nasıl bir politika gidiyorsunuz? Hani Türkiye'de yeni ekonomi politikası ile biraz daha sanayi üretim tarafına ağırlık kazandırmak e, istenmişti. Şimdi mevcutta yine işte biliyorsunuz çeşitli yatırımlardan bahsediyoruz. Nasıl görüyorsunuz önümüzdeki dönemi bu anlamda biraz? Çünkü sizde inşaat tarafı da özellikle e, Ciro'da çok yadsınamaz. Yani yüzde on beş e, neredeyse kabaca, yani geçtiğimiz sene böyleydi ama nedir son durum?
Yine aynı seviyede Gözde Hanım, yaklaşık yüzde on beş ile yirmi seviyesinde bizim yıllık üretimimizin inşaat sektörüne satışı mevcut. yüzde seksen seksen beş seviyesinde de çoğu zaman sanayi sektöründe e, talebi karşılıyoruz.
Evet.
Bunun da devamında da böyle olmasını bekliyoruz. Bu yılda da yaklaşık geçen yılki cirolarımıza göre e, beklentimiz yaklaşık yüzde doksan yüzde yüze yakın büyümeyle beraber tamamlamaktır.
Son bir cümle alayım asgari ücret zammına ilişkin.
Şöyle, e, kendi firmamız için şunu söyleyebilirim. Bizim toplam e, maliyetimiz için yaklaşık yüzde üç buçuk seviyesinde. Ama biz hiçbir zaman e, çalışanlarımıza ve paydaşlarımıza e, asgari ücret seviyesinde değil, her zaman daha fazla e, şey yaptık, verdik. Tabii bu maliyet arttırıcı bir unsur ama mevcut e, ekonomik durumda çok daha iyi olması için elimizden geleni hep beraber tüm sanayiciler olarak ya, e, karşılamamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu çerçevede e, gerek kendi çalışanlarımız, kendi personelimizle ilgili, gerekse tüm herkesle ilgili e, mutlulukla karşıladığımızı söyleyebilirim.
Panelsan Yönetim Kurulu Üyesi Coşkun Karadeniz, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Piyasa hattını burada noktalıyoruz efendim. Hoşçakalın.